Bugün sizlere dünyanın dört bir yanında canlı yayınlar sırasında yaşanmış en komik olay ve kazalardan bahsedeceğiz. Spikerler ve muhabirlerin canlı yayınlarda hayvanlarla yaşadıkları komik anlara gelin vakit kaybetmeden geçelim. Yurt dışında küçük bir törenle fok balığı denize bırakılıyor. Herkes çok mutlu ve heyecanlı görünüyor ama saniyeler sonra aç bir köpek balığı herkesi dehşete düşürmüş. Deve kuşlarının tam ortasından canlı yayına bağlanan muhabirlerin işi çok zor. Çünkü deve kuşları onlara bir türlü rahat vermemişler. Canlı yayın konuğu hayatının en zorlu yayınlarından birini yaşamış. Köpekten bir türlü kurtulamayan kadının yaşadıklarına gelin yakından bakalım. Görüntüdeki muhabir korkmasına rağmen yılanları koluna alıyor ama tahmin edeceğiniz gibi muhabir sakinliğini korumakta epey zorlanmış. Peki siz bir yılanı kolunuza alır mısınız? Camın ardındaki balinayla selamlaşan muhabir daha sonra yayına yukarıdan devam etmiş. Ama bu sefer balinanın ona sulu bir sürprizi var. Bir lamaya çok fazla yaklaşmamanız gerektiğini kanıtlayan görüntüde sıra. Muhabir lamayı elleriyle besliyor. Lamanın teşekkürü ise tükürerek olmuş. Bir hayvanat bahçesinden canlı yayına bağlanan kadın muhabirin başı zürafayla belaya girmiş. Zürafanın kendini sevdirme çabalarından bir türlü haberi sunamayan kadın stüdyodakileri eğlendirmişe benziyor. Kaplumbağayı elinde tutan muhabirin tedirgin olduğu her halinden belli. Birazdansa kaplumbağa yaptığı hamleyle muhabiri korkutmuş. Sıradaki görüntüde sevimli bir kedi kendini sevdirmek için muhabire işte böyle yaklaşmış. Köpek kulübelerinin yanından canlı yayına bağlanan muhabir hayatının en zorlu yayınını yapmış olabilir. Çünkü köpeklerden biri dönüp dolaşıp kadının ayağına tuvaletini yapmış. Canlı yayınlarda yaşanmış komik anları izlemeye devam ediyoruz. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde muhabir atın sırtından düşmüş ve hiç bozuntuya vermeden işini yapmaya devam etmiş.
Bir hayvanat bahçesinden canlı yayına bağlanan muhabirin başı lemurlarla belaya girmiş. Üzerine çıkıp etrafını saran lemurlar muhabire belki de hayatının en zor haberini yaptırmışlar. Sırada bir balık faciası var. Teknenin içinde büyük balığı eline alan muhabir balık hareket edince ne yapacağını şaşırmış ve hemen arkasındaki balıkçının kucağına düşmüş. Ortaya da bu komik görüntüler çıkmış. Muhabirin başı kucağındaki yaramaz kediyle belaya girmiş. Canlı yayına bağlanarak gelişmeleri aktaran muhabirin kucağındaki kedi bir türlü rahat vermemiş. Hatta en sonunda kadının yüzünü tırmalayarak oradan kaçmış. Canlı yayına maymunun yanından bağlanan muhabir kısa süre içinde bunu yaptığına pişman olmuş. Çünkü maymun kadının göğsünü canlı yayında açmaya çalışmış. Bu sevimli köpek uslu uslu muhabirin yanında oturuyor. Bir süre sonra susamış olacak ki muhabirin elinde tuttuğu bardaktan içeceği içmeye çalışmış. Kadın muhabirle aslan arasında sadece tel örgü var. İlk başta her şey gayet sakin gidiyor ama her şey aslanın kükremesiyle başka bir boyuta geçiyor. Peki siz bir aslana bu kadar yaklaşabilir miydiniz? Yerinde duramayan bir devede sıra. Muhabiri rahatsız eden deve muhtemelen ilgi çekmeye çalışıyor. Hava durumu spikeri canlı yayında yavru timsaha dokunmak istiyor ama kısa süre sonra bunu yaptığına pişman olmuş. Sıradaki görüntüde yer alan muhabire ise deve bir türlü rahat vermemiş. Kadını önce koklayan deve daha sonra saçlarını yemeye çalışmış. Muhabirle uğraşan hayvan bu sefer bir at. Muhabirin kolunu ısıran at adamı bırakmama konusunda kararlı. Fok balığı kadın muhabire aşık olmuş olabilir mi? Kadını defalarca öpen fok balığı ondan bir an olsun ayrılmamış. Bu muhabirse canlı yayına bağlanırken kendisine bu büyük ve siyah horozun eşlik etmesini istemiş. Ancak horoz rahat durmayınca adam korkudan koşarak oradan uzaklaşmış.
Köpek muhabiri çok sevmiş olacak ki yanından hiç ayrılmamış, hatta işini yapmasına bile izin vermemiş. Pelikanların yanında canlı yayına bağlanan muhabir pelikan üzerine doğru gelince hayatının en korku dolu anlarından birini yaşamış. İşte pelikanın zavallı muhabire yaptıkları. Muhabir omzuna bir kuşun konacağını tahmin dahi edemezdi. Korkudan ne yapacağını şaşıran muhabir canlı yayın kamerasına işte böyle yansımış. Stüdyonun ortasına pisleyen köpekle videomuza devam ediyoruz. Bu anlara şahit olan herkes büyük şaşkınlık yaşamış. Spiker canlı yayında büyük bir yılanı kollarına almış. Korktuğu her halinden belli ama yine de çaktırmamaya çalışmış. Ağaçlık bir alanda canlı yayına bağlanan bu muhabirin başıysa sineklerle belada. Heyecanlı bir şekilde haberi sunan muhabir ağzına kaçan sineklerle epey zor anlar yaşamış.